Anla bir rakip ya. Vay be. Siegfried. Bu Yu-Gi-Oh izliyor herhalde arkadaş. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Rise of'un yeni bölümünde karşımızda Yu-Gi-Oh sever bir kardeşimiz. Evet. Kötü olan kazansın. Bu arada yorumlarınızı okuyalım. Bir kardeşimiz Rise of'un Instagram herhalde var mı? Bilmem, vardır herhalde. Yani official sayfalarının Twitter hesapları var. Onu biliyorum. Aradan güncellemeler hakkında bilgiler veriyorlar. Bir kardeşimiz yine yeni bölüm gelene kadar en az 3 defa izleyebileceğimiz bir video. <laughs> Eyvallah. Yorumlar okurken dikkatin dağılmasaydı kesin kazanmıştın. Ya kısmet işte. Bir de şey oluyor bazen. Hani ne kadar oynarsan oyna o buglar laglar meydana geliyor. Ondan dolayı da kaybedebiliyoruz. Ya artık oynayacak güzel bir CT2 oyunu bulamıyorum. Ya önerim varsa söyler misin? Güzel soru. Valla biz de bekliyoruz. Bakalım güzel hackler yapılırsa. Bu arada gol yedik. <laughs> Ya çok ironik oldu bak. Abi ne olur Hanawa Robot gelsin. Gelir inşallah bakalım. Şimdi oynayacak güzel bir CT2 hack'ine de cevap vereyim. Eğer arşivi bulursam, arşivde oynamadığım bir sürü oyun var böyle hack. Yani çok üst düzey çalışmalar değil ama sonuçta hack oyunu. Bir kardeşimiz uzun zamandır gol yediğini görmemiştim. İlginç demiş. Yani işte bak gene gol yedik. 9 senedir bu kanal nasıl 1 milyon olmadı be kardeşim demiş. <laughs> Valla onu ben de düşünüyorum bazen ya. 1 milyon değil en azından bir işte şeyi abart. Ne oluyor lan, ne oluyor? Aa. Vur lan. Bak nasıl oyun dondu ya. Ya benim isteğim kaliteli abone, kaliteli içerik. Yani kaliteli içerik kaliteli aboneye getiriyor. Ama maalesef şöyle bir şey var. İnsanlar işte izliyorlar. Arka planda 10.000 kişi izliyor. Bazen 12.000 kişi izliyor vesaire. Ama çok azı işte abone oluyor. Çok azı şey yapıyor vesaire. Şu ara oyunu durdurduk. Hani ben de istiyorum kanalıma işte insanlar abone olsun ama sürekli bunu dile getirmek de çok şey itici geliyor belli bir noktadan sonra artık. Hani ben hiç dile getirmiyorum bu yüzden. Diyorum ki bir insan kaliteli ise kaliteli içeriği gördüğü zaman zaten kendiliğinden abone olur. Bir kardeşimiz gözlüklü bir rakipten sonra izlediğim en iştah kabartıcı bölüm oldu. Çekişme güzeldi aynen. Yani geçen maç gerçekten güzeldi. Bakalım bu maçta neler olacak. Evet, bu arada yorumlarınızı okuduk.
Hadi bakalım. Oo, tosuyla çalımlar. Aferin bunlar. Hadi Kano, hadi Kano yardım. Ulan. Herif içimizden geçiyor kardeşim topu kaparken. Yani böyle olmaz. Hadi bunlar, hadi bunlar koş lan. Yapma. Oğlum kap şu topu bak, gol atacağız. Ne ara vurdu lan, ben görmedim bile. Bir gecikme söz konusu. Pierre'den Kano'da bizim en önemli gol silahımız. Toho Event'ta. Event'larda da artık oyuncular belli bir puana geliyorlar. O puanı yaptıktan sonra bırakıyorlar. Genelde bu 1000 puan oluyor, 500 puan oluyor. İşte adam diyor ki işte 500 puanda Wakashimazu'nun kartını vereceğim veyahut da işte skillini falan vereceğim. Adam o puanı yapıyor, ondan sonra çıkıyor. Ama event'lar güzel. Almadım mı o topu ben? Topu dokunamıyoruz arkadaşlar. Neyse ikinci yarıya bırakacağım. İkinci yarı biraz daha. İlk yarı garibim atsın. Ya iki gol atıyorum sonra çıkıyorlar. O da çok hoş olmuyor yani. Bak bak nasıl Allah'ını seversen şuna bak. Enerji yok herifte. Gol yiyeceğiz. Onu da çıkardım. Bakalım ne olacak. Hadi bunlar. Of, onu da çıkardı yavrum benim. Kullanmak şart. İyi oldu. En azından gol yemedik. Hadi bakalım Sawada. Yapıştır. Aa, o da vizyon açtı. Karşılıklı vizyonlar kapışıyor. Ama o da pert yani. Atağı sağlam yapan golü kazanacak. Gol atacak daha doğrusu. Hadi oğlum. Kendi özel karakteri ya. Ulan. Yapma yapma. Ah.
ドライブシュートだ。
Ulan ikinci yarı bunun intikamını almazsam. Dönüşüm muhteşem olacak. Hadi bakalım. İlk yarı bitmeden bir gol atarsak. Herif içinden geçiyor topu kaparken.
ドリブルを見送る反町君、ここは勝負を避けた。あとドリブルを見送る、鮮やかな前転で突破、体ごとぶつかっていった。
Hadi yapıştır. Ama gene adamda vizyon var. Yani ilk yarıyı gol yemeden kapatabilir. Dediğim gibi. Ulan ikinci yarı senin ümüğünü sıkmasam. Aha yazıyorum. Şurada biraz marka ayarlarımızı yapalım. Tsubasa'yı tutsun. Epi'ye bulaşmak neymiş göreceksin lan. Hadi bakalım. İki takım da ofansif. Ver bakalım şunu ver. Takashima. Yapıştır koçum. İlk yarı şansa çalıştı bakalım ikinci yarı. <laughs> İlk golümüzü attık. Devamı gelecek. Ev sahibi oymuş lan. Belki de ondan oynuyoruz. Hiç tınlamam arkadaş. Topu kaptım. Kapamadım lan. Top bendeymiş ha, oradaymış. Acayip şeyler oldu ama neyse. Yardır oğlum, yardır oğlum, bekleme. Şu bekleyişlere ayar olur. Çak koç. İkinci gol. <laughs> Kısa bir sürede beraberliği yakaladık. İkinci yarıda ümüğünü sıkacağım demiştim ama.
<laughs> Oyna koçum oyna. <laughs> Daha ne goller atacağım ben sana, sen dur. Bulaşırsan epiye dönersin deliye demişler. Ama anlatamamışlar sana ya. Oğlum topu kapından. Al onu. Aferin Pierre. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yavrum Sorimachi. Ulan ben Sorimachi'yi kadroya almadım lan. Sonradan mı aldım, ne oldu? Evet, şu an skor berabere. Yardır koçum Sawada. Hiç enerjisi kalmıyor ya. At bakalım 3 at hadi bakayım. Bir hat-trick. <laughs> Aslanım bulaşmayacaksın. 2-0'dan 3-2'ye kadar getirdik ama bunun devamı gelecek arkadaşlar. Kaçarı yok yani. <laughs> Oyunun süresiyle 9 dakikada 3 gol attık. Mis. Güzel bir geri dönüş yaptık ama maç daha bitmedi. İki tarafında V-zone'u var. Vurayım mı? Vurayım mı? <laughs> Vurayım lan. Onu da yedin. <laughs> Bu adamın asıl mevzusu zaten ikinci yarı ortaya çıkıyor. Slow starter. Adam da diyordur lan nereden bulaştım buna, 2-0'dan 4-2'ye getirdi. <laughs>
パスを回す。華麗なルーレットで翻弄。小池君、スライディングでカット。前転でかわした。横をすり抜けた。ドリブルでボールを運ぶ。前転でかわした。
ナイスプレーだぞ。
この作戦指示が功を奏するか。これはドライブシュートか。
Yavrum benim be. V-zone zamanı. 3 attırmayacağım oğlum sana.
後半15分が経過しました。ここからラストスパートをかけてくるか。松木君、ここは勝負 を避けた。
Kano hadi Kano.
ここはパスに切り替えた。
Yavrum Kojiro yardır. <laughs> Yakalayamadı.
日向君、
Allah'ım bir 5'i de atalım. Arkadaş elimin ayarı yok biliyorsunuz. Oo. Yavrum be.
大きく蹴り出した。ピエール君、素早くつなぎます。
Güzel bir pas.
澤田君、ここは勝負を避けた。シュートまで持ち込めるか。
Yapıştır koçum.
天才の一撃が炸裂。若島君、このシュートに反応している。
<laughs> 5 de geldi.
これが決まった。
5 dakikada Beşiktaş yaptık adamı. <laughs>
このまま突き放そう。ホームチーム、ここで作戦を変えてきました。
Bir tane daha atayım, sonra da yan gelip yatayım, zaten maç biter.
敵陣へ攻め込みます。美しいターンでいなした。ホームチーム変えてきたようです。
<laughs> Yavrum benim be.
ここから一気に攻め込みたいと ころ。
Sakin. Al o topu. Bitti o, bitti.
豪快にシュート。
Pierre engeller.
ここで必殺のドライ ブシ ュートだ。
Aslanım benim be. Ya Wakashimazu arkasında nasıl derler, gerekli değeri görmüyor.
パスを受けた。チーム、これは 戦い方を変えてきたようです。
Onun dışında
ドリブルと見せかけてパス。高島君、ここは パスに切り替えた。
bir adamı şey yapmışlar yani, güçsüz gösteriyorlar.
松木君、ここで奪った。
Diğer kalecilere nazaran.
勝負を避けた。鮮やかな前転で突破。小池君、ここは抜かせません。
Yardır koçum.
石峰君、ボールを奪うことができません。シュートまで持ち込む。
Aha, çalım attım. Gol geliyor. <laughs>
やったぞ。
Harika be. Burada hop bir geriye çıktım. Orada boşa şey yaptı ve güzel bir gol attık. Kalecileri çalınmaya çalınmaya goller atıyoruz. Yani artık ne yapayım kardeşim ya.
ダイレ クトでパス。華麗なルーレットで翻弄。美しいターンでいなした。ホームチーム、これは戦い方を変えてきたようです。センターラインを越えて攻め込む。これはドライブシュートか。
Yemez.
さらに凄まじいシュートだ。
Adam.
若島津君、ボールはまだ生きている。川辺君、ここはパスに切り替えた。
Atayım mı lan? Atayım mı? Neyse bir çalıma daha gideyim ya. <laughs> Güle güle çocuklar.
センター ラインを越えて攻め込む。
Tozumu yutun hadi bakayım.
さあ、ゴール前です。
Bir çalım daha atabilir miyim? Yok. Atayım mı? Atayım. Pilim bitti ya.
ゴール前に上げた。小池君、クロスに合わせに行く。
Hadi Keko.
若島津君、ゴールを守った。パントキック、どこまで運べるか。
Savadadi.
好きにさせません。美しいターンでいなした。いいぞ。小池君、ここは抜かせません。
Evet, son uzatmalar.
横をすり抜けた。
Vurayım mı ha, vurayım mı?
高島君、ボール を 狙うも 届かない。
Adamlar donuyor gerçi ama. Bir tane Tiger.
日向君、シュートまで持ち込めるか。
Bak bak, adamların içinden geçiyorum resmen. Vallahi adamın içinden geçiyorum. Ha.
Vay. Kaç tane bizon kullandı lan bu? Ya 6-0 rahat bir 10-0 6-2 rahat bir 10-2 olabilirdi. Şşt, hop kale öbür tarafta.
パントキック。
Donmaya bak ya.
素敵な幕切れ。
<laughs> Evet, 2-0'dan 6-2'ye getirdik skoru dostlar. Güzel bir maçtı. Bakalım kaç puan almışız. Vay be, 14. sıraya kadar yükselmişiz dostlar. Bu bölümlük bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.